Aa, nasıl kaydım öyle ya? <clears throat> Evet. Merhaba YouTube. Merhaba. Geç ya feci. Hanımlar beyler merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu YouTube için çekiyorum. Bu maçı anlatmak istedim. Hem e, aslında kısa, keyifli bir maçtı. Aynı zamanda da bir hikayesi vardı. İlk başta tarafları tanıtayım. Bendeniz Flying Tarask, e, İnka'yım. Ve karşı tarafta Boyakasha, sanırım doğru okudum. Boyakasha, e, kendisi Mali. Mali güzel bir aslında infantry ırkı, piyade ırkı. Ben de İnka olarak açıkçası <laughs> ne ırkı bu? Infantry ırkı. <laughs> Şimdi şöyle, e, hikaye zamanı. E, ha, durun, ilk önce şeyi anlatayım. E, bu maçın evvelini anlatayım. Aslında bu maç ikinci maç. Boyakasha ile ikinci oyunum bu. İlk olarak Ranked'da karşılaştık. Kendisi açıkçası biraz e, artistlik yaptı. İkinci maça davet etti. Tamam lan dedim. Hadi gel kapışalım. Hani bu arada arkadaş Türkse e, kusura bakmasın biraz ayıp etti. Coinleri görmüş ama neyse. Ne güzel açık her şey. Ee, arkadaş biraz ayıp etti yani biraz artistlik falan yaptı. Dalga geçti. Ve bu maça o nedenle çağırdı. Yani beni ezmek istiyordu aslında. Çünkü e, Ranked'da şöyle oldu. Map pool'a bir tane harita eklemişler. Fortress diye. Bu arada arkadaş ne yaptığını sonra bakalım. Yani Dark Age'de çok bir numara yok da hikayemi dinleyin. Ee, Fortress diye bir harita eklemişler. Normal e, nasıl diyeyim? Normal arena gibi diyeceğim ama tam arena gibi de değil. Yani aslında harita Arabiya gibi. Yalnız arena gibi duvarla çevrilisiniz. Böyle bir sur var. Ah bir şey oluyordu. Ha başta bir aksiyon olmuş. Of, bütün koyunu. <laughs> Ha, birkaç gün oluyor da maçı unutmuşum. Aa. Evet, şu anda arkadaş artistik yapacağım derken yalnız Scout'un çok veya hasar almış.
Navena.
Neyse. Ay.
Bamachiwai.
<clears throat> Neyse, e, hikayemi döneyim. E, Fortress biliyorsunuzdur. E, yani Town Center'ın çevresi surlarla çevrili. E, kuleleri var. Bir tane kale var. Bir de tarlalarla başlıyorsunuz. Yani ilk önce zaten standart başlangıç değil. Ne yapacağımı şaşırdım. Bu ne ya falan dedim. İlk defa karşıma denk, denk geldi Ranked'da. Ee, işte hani tarlalara adam gönderdim. Bir yandan işte boğayı çektim falan filan.
Orada bu alanı buldu mu diye bakıyordum da. Tamam, ben de çekiyorum. Neyse. Boş verin. Yani bu başlar standart zaten. Çok anlatacak bir şey yok. Arkadaşı bakalım. Ee, işte boğamı çektim falan filan, hani tarlalar işte odun bilmem ne. Yani arena, standart arena gibi oynamaya çalıştım. Yani o hani arenanın clown derler, palyaço şeydir böyle dandik bir ekonomiyle knight ve şey yaparsın. Monk yaparsın, işte relic toplarsın bilmem ne. Hani onu ona kastım. Ama tam arena gibi oynanmıyormuş galiba harita. Birazcık da hani etrafında açık olmasından dolayı. Böyle şey e, arena gibi ağaçlarla kapalı değil de bu arena, arena diyorum, Arabiya gibi. Parça parça ağaçlar. Neyse. E, çok uzatmayayım lafı. <laughs> O da burada kalmış. Ne? Ha. Çok uzatmayayım lafı. Ee, işte şey arkadaş surların içerisine kapanıp hayvan gibi ordu kasmış. Bu arada gene ne kadar erken kapanıyor ha. Kaçıncı dakika? Altı yani. Ben ne yapıyorum? Bakın ben delikanlı gibi açık oynuyorum. <laughs> Kapanmaya üşendiğimden değil. Yani delikanlı olduğumdan. Neyse. Ee, onu izleyelim tekrardan. Adam surların içerisinde hayvan gibi asker basmış. Ben işte onu gittim yani standart arena gibi işte Knight'larla falan taciz ettim. İşte mangonellerle duvarını yıktım. İçeri Knight soktum falan. İçerisi silme. Yani böyle full içerisi okçu ve pikeman kaynıyor. Lan yani bir iki zorladım. Trebuchet'e bastım. Baktım yani adamın sonsuz askeri var içeride. Yani ne kazacağım dedim. Boring dedim. G G yazdım, çıktım. Ben öyle yazınca adam yani beni tilt etmeye mi çalıştı bilmiyorum. Yani biraz artistlikler yaptı. İşte sen noobsun, beceriksizsin, hiçbir şey yapamadın, kk kiki falan. Ya dedim e, yani çok defansif bir haritaymış. İlk defa karşıma geldi. Yani nasıl defansı geçeceğimi bilemedim falan dedim. Hala noobsun falan diyor. Ya tamam noobuz da ya harita çok defansifmiş. Sen de kapandın kardeşim yani. O da dedi ki işte aslında ben açıkta oynarım. Bilmem ne de yaparım. Hadi gel yiyorsa gel işte ikinci e, bir el atalım. Yani istediğin harita olsun, istediğin ırklar falan. Ya diyorum tamam ben noob'um da sen ne ispat etmeye çalışıyorsun diyorum. Ya işte gel ifadeni alayım bilmem. Bu arada tabii İngilizce yazışıyoruz. E, Türk olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden dedim hani e, Türkse biraz ayıp oldu kardeşim ya. Neyse. E, ama şey e, adama kızgın değilim yani ben hala. İşte gelmel falan yani benim de derdim zaten oyun oynamak yani. Bu oyunu seviyorum ben. Ara sıra böyle girip e, bir iki el atıp çıkıyorum. Ne? Bu arada niye durdu bu? Ha.
Ya bu arada adamın burası çok açıkmış be. Benim nasılmış? Benim de aslında önüm çok açık. Şimdi ee, Feodal'a falan geçiriyor. Ben aslında yavaş yavaş buraya döneyim de. <clears throat> Neyse tamam hani e, tamam dedim. Geliyorum. Arabaya geldik. Arabayı açtı. Random ırklarla girdik. Hadi dedim ben de ırk seçme. O da random attı. Ee, işte o Mali, Mali denk geldi. Bana da İnka. Ve abi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben hayatımda ilk defa İnka oynuyorum. Hatta e, maç sonunda bilmiyorum. Achievement gözük gözükmez herhalde. Replay çünkü. Ama hani hayatımda ilk defa İnka oynuyorum. Ne yapacağımı bilemedim. İşte o ilk coinleri falan topladım. Scout'u gezdiriyorum. Şurayı açıp baktım. Nesi var diye. Yani biliyorum da hiç oynamadım. Yani işte neyi varmış? E, bedava bir lama veriyor. Evet onu gördük. Eyvallah. İşte Blacksmith upgrade zaten e, İnka İnka yapan bu. Villager'ların Blacksmith upgrade'lerini almış. Infantry upgrade'lerini alıyorlar. Evler on popüler. Bunu mesela bilmiyordum. İki ev yaptım. Allah Allah diyorum. Popcap olmuyorum falan. Güzelmiş. <laughs> Building'ler yüzde on beş eksi e, e, daha az taş istiyor. Ya işte millet buna kule atıyor bu ırkla. Ve yani hiç beceremediğim bir şey Tower Rush. O yüzden Tower Rush denemeyeceğim. Bu acaba Tower Rush geleceğimi düşündü mü bilmiyorum. Ee, aslında kap erken kapanıyordu ama o kapanmamış. Tek tarafını kapatmış. Orada ondan önce Feodal'e geçtim. Feodal'e geçmek aslında biraz hızlıyımdır yani. Ayıptır söylemesi. Scout'u burada tutmuş. Ee, ben de evet bu yanlarımı kapamışım. Mesela bunu böyle çeksem daha iyi olurdu. Yani. Ama işte uzun duvarı savunması da zor oluyor. O yüzden aslında çok uzun duvar atmamaya çalışıyorum. Ee, arkadaş da şeye geçti. Neyse ha, onu diyordum yani hayatımda ilk defa şu an ilk oynuyorum. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. İşte barracks attım. Archer range atıyorum. Yani işte şey e, adam piyade falan gelirse bu arada evet, başarısız bir yani drush desen drush değil. Niye atmış? Acaba şey mi? Benim Tower Rush bekliyor. Benim scout da bu da bu arada. <laughs> Bunu görüyor mu? Hayır. Tamam. Ha görüyormuş. Ben bilmiyorum. İşkillendim bilmiyorum. Ama yani iki tane şeyle gidiyor. Man Arms'a geliyor. Ha, bu arada görmemiş galiba. Saldırmamış çünkü. Neyse. O beni bayağı açmış. Kapanmadım da. Bakalım Man at Arms'ları. Man at Arms diyorum yani. Militia zaten. Man at Arms bile değil. Upgrade'ini de almıyor. O scout basıyor. Bu niye yaptı ki?
Tower Rush mı ekledi acaba? Blacksmith'imi engellemiş. Oo, hadi bakalım. Evet, Blacksmith mesela önce atmalıydım bence. Çünkü Inca oynuyorum. Wow. Uhuhu. Beat point'le kurtulmuş. Kaç kaç kaç. Kaç kız.
Belmaru.
Ya bir milişe kaldı. Artık bu da hiçbir şey yaramaz. Çöp. Ya scouting yapsın. Gitsin etrafı açsın açıkçası. Bu arada scout mı biriktirdi? Evet.
Io.
Yani neyse, bu maçın başında arkadaş çok artistlik yaptı. Ve üstüne ben de hiç bilmediğim bir denk geldi. Dedim ya kaybettim herhalde. Hey, quick forward. Bir milişe için. Burada ben ne yapıyorum?
Chica.
Yani. Bende de boş villager'lar var. Ben Castle Age'i bekleyeceğim ya. Yaptım. Bir tane okçu bastım. Hani yani infantry getireceğini açıkçası düşünmüştüm. Yani bir man at arm bekliyordum. <laughs> Bende de o olmadı yani. Ama arkadaşım bir sürprizi var. Boya kaşa. Nerede? Ha işte. Bunu görünce şaşırdım. Altı scout. Ha, bir başlangıç tabii. Bakın yarası, yaralı olmasa aslında kötü. Neyse. Geliyor, geliyor. Benim de hiçbir defansım yok. Yine taşa gömüldü. Ha, bunu anladık. Ee, yani şimdi şurada şöyle bir sıkıntısı var. Food'una bakın. Oh, bla Oo, bir dakika. Bloodline alıyor. Blacksmith upgrade'ini alıyor. Ve daha da scout basıyor. İki tane bir şey var. Bir dakika. Yok, bir taneymiş. Ha, daha regroup yapıyor. <laughs> Okçumu çıkarmış. <laughs> Ha, onu diyordum. Ee, tüm upgrade'lerini aldı. Atak hariç. Bu arada zaten yani ben ne basacağım, ne bassam dümdüz edecek. Yani çok yatırım yaptı ve bence fazla yatırım yaptı. Çünkü ben şöyle göstereyim. Ah, Pikeman'in gel- şey Spearman'in geldi.
Ben o altını da abartmışım. Markette dengelemem lazım aslında. Ee, ben çağ atlayacağım. Adam maalesef resource'larını gösterelim. Çağa çok uzak. Yani satın alıp belki biraz dengelemeye çalışabilir food'unu.
Chica.
Kaç tarla var ya? On, uuu, uu, uu, uu. Yani evet, adam benden daha tecrübeli oldu kesin ya. Benim rezilliğime bakın. on üç gerçi kendimi açmışım. Genelde on ikincisine çıkmam. Biraz kapanmaya çalışıyorum. Yani bu nedir arkadaş? sekiz tane. Bayağı zayıflar var ya. Evet, ben tabii Castle'a bastım. Ona bakalım. Aa, aslında yok, gelmiş ya ona da. Tabii bu kadar çık. Ya evet, adam fena ekonomi yapmamışlar. kırk bir villager var. Hem otuz beş. Arada ben basmayı çok unutuyorum ya. Neyse. Elim alışacak herhalde. Ee, ya Pikeman'ler, ay Pikeman diyorum ya, Spearman. Spearman'ler Scout'ları kovalıyor. <laughs> Spearman'in kaderi. Arı. <laughs> Ha, bir tane geyiği toplamamış. Ya topla, ha, geyikleri toplamamışım. Ha. Bakın, yapmayı unuttum. Ve cezalandırıyor. Bana şey aldım mı? Almamışım. Armor aldım mı diye baktım da. Villager'ları da işliyor ya. Aslında bakın şu an ya armor falan alabilirmişim. Oo, temizledik. Bir barracks daha atıyorum. Çünkü şey düşündüm. Eagle basmayı düşündüm. Çünkü Knight yok. Benim genelde Castle Age refleksim odur. Castle Age'e geçtiğimde bir tane geçerken daha bir tane stable en az. Bir tane stable atarım, oradan Knight basarım. Yani hangi ırk olursam olayım fark etmez. Bir iki Knight basarım kesin. Knight yok. Ne yapacağım dedim. Bir, <laughs> bir bina daha dikeceğim yani. Ama bir yandan da Eagle basmaya başladım. Ha. Yıkılma sesi duydum, ne oluyor dedim. Konsantre atıyormuş. Burada onu izleyelim ya ben. Bana çok takılmıyorum. Full kapanmış. Bu arada <laughs> burayı niye kapatmış ya?
Nabena.
Aslında kapalı. Neyse. Dalmış. Bu arkadaş bayağı kapanmış yani. Ben defansif oynamıyorum diyen arkadaş. Zaten şey scout rush yaparak bunu göstermeye çalışıyordu.
Belmaro.
Oo, hemen counter'ımız da bastı ama benim Eagle'lar geliyor.
Upgrade henüz almamışım. Video iyi ya. Kaç bir dakika, ne bu scout ha. Evet, bakın işte mikro. Eagle'larla şeyleri öldürdüm. Ee, skirmish'leri. Daha fazla skirmish yani. Yani ne yapabilirdi? Çok da bir fikrim yok. Yani ben, ben ne çok tecrübeli bir oyuncuyum ne de yani çok mezo oynamışım. Çok bilmiyorum. Bayağı Eagle Warrior oldular bu arada. Ve armor aldım. İyi ya, dört pierce armor. Aynı zamanda koşuyor. Pikeman'le de counterlanmıyor. Vallahi iyi ünite ya. Ne basacağım lan? Knight basacağım. Knight da basamaz ama yani bakın arkadaşlar, yani bu Mezo'nun böyle bir şansı var. Adamlar full infantry oynayabiliyor. Yani Pike artı Eagle böyle karma bir orduyla bayağı iyi oynuyorlar aslında. Adamı araslamaya çalışıyorum. Bu sırada da bir numaralar yapıyordu. Ha, burada. Beni rahatsız ediyor. Ama armoru var. Daha tank görüyor musunuz? Aslında ya burada ben şu an burayla ilgileniyorum. <laughs> Aa, öldü. Ve idare ediyor muyum? Evet. Biraz rahatsız et ya. Ne keşfediyor? Arson alıyor. Ha, Long Swordsman'a dönecek. Basmaya başlamış, görmedim bak. Ben ne yapıyorum? Ha, mangonellerim hazır. Güzel. Biraz ordu biriktirmişim.
Ari.
Villager getirdim. on altın varmış cebinde ya. Neyse. Adamı rahatsız ediyorum. Ama buradan kaçmam lazım ya. Of, uyudum. Çok fena uyudum. Bir işe de yaramamışlar yani, düz eve vuruyorlar ya. Bari villager'ları vurun. Ama adama gördüğünüz gibi idle time, yani idle time'a ne zaman benim? Bir yandan kapıyı zorluyormuşum. Ha, öldürme adamları. Aa. <laughs> Yani şu siege çok önemli aslında. Ha, buraya kule atıyorum. Burada işçisinin olduğunu falan düşünüyorum. Ve başka bir sürprizle karşılaşacağım. Bakın, bakın. <laughs> Town Center atıyor. <laughs> Oraya kule attım. Ve iki mangoneli var. Adamın gözünden bakalım. Ay. Görmüyor. Oo, çok acı olmalı.
Bayağı şey basmış. Longsword. Longsword burada biliyorsunuz Eagle'ın counter'ı. Aslında evet ya. Benim bastığım ordu kompozisyonunun counter'ı da bu. Ama ben nasıl counter'lıyorum? İzleyin, izleyin, izleyin. Hop. Oo! <laughs> İşte bu. Oh, bunu da attırmadık. Aa, bir tane kaybetmiş. Ama evet. Adamın biriktirdiği orduyu yendim. Baraksına G G yazmadı. Sinirden kudurdu çıktı. Yani kusura bakma dostum ama yani herkese dalga geçme. Böyle acısı çıkar. Neyse. Güzel oyundu. Hayatımda ilk defa İnka oynamış oldum. <laughs> Ha, bakın daha villager getirmişim. Bir şeyler atacaktım buralara. Yani baskıyı sürdürecektim. Bu arada Eagle güzel ünite. Zaten biliyorsunuz turnuvalarda da yani mezo ırkları şeydir. En iyi ırklardandır yani. Hep banlanır edilir falan. Ee, ne yapıyormuş? Allah ne yapacağım biraz şaşırmış. Ee, yani evet, militerde direkt daha üstünüm. Ha, belliydi ama Food'u daha fazla topladı. Ama o yani tüm food'unu o atlılara yatırdı ve atlıları da takır takır indi. Teknoloji. İşte ben daha hızlı geçtim o sayede. Food'umu teknolojiye yatırdım. Yani Villager işte ve timeline. Burada ne olmuş ya? Ha, Allah Allah, bilmiyorum. Villager kaybetmiş gibi. Neyse. Böyle gittikçe daralıyormuş. Yani işte bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.